Sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasaya bakacağız. Son durumda bir değişiklik var mı? Son dipler kırıldıktan sonra artık piyasadan neler bekliyoruz? Bunları konuşacağız sizlerle. Biliyorsunuz ki Amerika tarafında çok güzel bir enflasyon verisiyle karşı karşıya kaldık. Normalde arkadaşlarım bu tür olaylar, yani F T X borsasıyla Binance birbirine girmeseydi şu anda tekrardan yirmi beş yirmi sekiz K'ları konuşuyor oluyorduk. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz çünkü arkadaşlarım sadece Bitcoin aşağıda kaldı. Onun haricindeki altın, gümüş hepsi şu anda yukarıya doğru tırmanmaya devam ediyor. Zaten boğa sezonlarının başlangıcı böyle oluyordu arkadaşlarım. Emtia tarafları bunları artık tamamladı. Direkt olarak yollarına başladı. Fakat Bitcoin artık geç kalınmış bir varlık olarak şu anda tarihe geçti arkadaşlarım. Bu saatten sonra hangi yolu izlememiz gerekiyor? Bitcoin buralardan döner mi? Son dibi daha kıramayan Bitcoin acaba buralardan destek alır mı diye konuşacağız. Ee, öncelikle şunu size söyleyeyim. Hepinize çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınızdan dolayı. Twitter'daki yorumlarınızın hepsini tek tek okudum. Sağ olun, var olun. Canlı yayınlara gelenlere de çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Ne kadar bu piyasalar kötü olsa bile beraber burada yürüyoruz. Beraber ilerliyoruz. Bu saatten sonra olan oldu zaten. Şimdi ne yapılması gerekiyor bunu konuşacağız sizlerle. Öncelikle bu olayı kabul etmemiz gerekiyor. Ne kadar bu olay saçma gelse bile bu kadar güzel verilerden sonra böyle bir olay yaşanması bize aşırı derecede saçma gelmesine rağmen kabul etmemiz lazım ki zaten ettik arkadaşlarım. Beklentimiz normalde on yedi K'lardan dönmesiydi fakat biz ne olursa olsun on üç K hazırlığı yapmak zorundaydık zaten. Tabii ki arkadaşlarım alım falan yapmadım. on üç K'ya da zaten hala inmedi. Bu saatten sonra da arkadaşlarım direkt olarak tekniğe dönmeye çalışacağız ki ne kadar teknik çalışıyor artık bilmiyoruz. Çünkü tekniğin dışına çıkan bir olay oldu burada. Koskocaman borsa battı. Herkesin sorduğu soru şu: ne zaman risk ortadan kalkar? Şimdi arkadaşlarım normalde on sekiz bin altı yüz üzerinde kapatmamız riskleri ortadan kaldırıyor tablo bazında. Şunu söylemeye başlayacağız. Acaba gerçekten risk ortadan kalktı mı? Çünkü geçen sefer de çok güzel konumlarda kapatmıştık fakat bir anda aşağı çakıldı. Ya zaten borsa battı, artık bu saatten sonra ne yaparlar inanın kestiremiyoruz. Borsalar battıktan sonra genelde bir toparlanma sürecine giriyor piyasalar. Şu anda gelen yükseliş tam anlamıyla enflasyon verilerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir yükseliş geldi arkadaşlarım. Ve üç dakika sonra zaten kapanış var. Farkındaysanız arkadaşlarım son dibi yukarı kıramıyoruz. Bakın son dip burada direkt olarak on yedi bin altı yüzlerde. Grafiğe bakıyorum şu anda tekrardan on yedi bin beş yüz ellilerde. Yani birileri buralardan hala satıyor. Maalesef satış baskısı durmamış gibi gözüküyor. Bu şekilde bir yapımız vardı. Tam yukarıya kırdık gidiyoruz derken zınk diye aşağı çaktılar. Artık burası da eridi benim gözümde zaten. Şimdi tekrardan bu ortamın içerisine girmeye çalışıyor Bitcoin tarafı. Bunu başarabilirse, böyle bir pozisyona girebilirsek tekrardan yirmi bin fiyatları gündem olabilir ama bunları konuşmak için erken, zaten kapanışa iki dakika kaldı. Kapanışı özel çekiyorum bu videoyu arkadaşlarım. Zaten direkt yayınlayacağım sizlere. Ve bizim konuştuğumuz bir olay vardı. Neydi bu? Dolar endeksi. Biz ne yapıyoruz arkadaşlarım? Son destek aldığımız zirvenin aşağısında bir kapanış göremedik daha. Cuma akşamı kapanıyor zaten. Yani bu akşam kapatacağız arkadaşlarım.
Eğer bu şekilde kapatırsak, yani yüz dokuz seviyesinin aşağısında kapatırsak dolar endeksindeki yükseliş trendi sona eriyor. Bunun yanında Tether dominansı tarafında şöyle bir ikili dip formasyonu aktif oluyor arkadaşlarım. Eğer bu çalışırsa da piyasalar yavaş değil hızlı bir şekilde yükselişe geçmek zorunda kalıyor. Hızlıca Tether tarafından para çıkacağını kestirebiliyoruz buradan aslında. Tabii ki formasyonlar artık çalışıyor mu bilmiyoruz. Ne olacağını da kestiremiyoruz. Teknik artık çöpe gitmiş vaziyette. Ama küreseldeki teknik çalışmaya devam ediyor aslında. Hem altın tarafında olsun hem de gümüş tarafında olsun. Total tarafı arkadaşlarım son dipten tepki aldı. Yani total tarafını toparlamaya çalışıyorlar. Total iki zaten buradan red demişti. Bunu da toparlamaya çalışıyorlar. Altcoin'leri de toparlamaya çalışıyorlar. A B D seçimlerinin son durumu bu şekilde. Trump'ın desteklediği adaylar daha çok önde gibi duruyor aslında şu anda Amerika tarafında da. S and P yükseliyor. Bakın sadece e, Bitcoin'i falan da geçtim ben. Amerikan borsası da yükselişe geçti arkadaşlar. S and P bir yandan, Nasdaq bir yandan, bunlar yükseliyor şu anda. Biliyorsunuz ki biz şu grafiği konuşup duruyorduk. Genelde mavilerden döndüğümüzü biliyorduk. Şu anda arkadaşlarım tarihte bir ilk diyebiliriz hatta bunu. Mavi kısmın içerisinden geçti ve son zirveye kadar zaten Bitcoin gidememişti. Bu saatten sonra gelecek olan yükseliş bizleri çok daha yukarıya zaten taşıyacak. Yani bunda zaten hemfikiriz. Halving'den sonra zaten yeni yeni zirveler yapacağımızı biliyoruz. Fakat halving şu anda bizi ilgilendirmiyor. Bizi şu an ilgilendiriyor. Yani şu ana bakınca da arkadaşlarım zaten şu an kapanış da geldi. Son dibin yukarısında bile kapatamadık. Böyle bir ortamdayız. Red yeme şansımız var. Yani geçmişe götüreceğim size hatta şöyle yapalım. Burada da pandemi ilan ediliyordu iki bin yirmi yıllarında. Ne yapıyorduk? Sert çöküyorduk. Ardından yeşil mum yakıyorduk. Ardından bir kırmızı da yeşil kırmızı derken bir anda dönmeye başlıyorduk. Yavaş yavaş ama böyle hızlı hızlı değil. Yavaş yavaş dönüyorduk. Sonrası zaten inanılmaz bir rally. Şu anda da arkadaşlarım koskocaman ikinci borsa battı. Biraz toparlama sürecine gireceğimizi düşünüyorum. En azından bir hafta buralara takılacağımızı düşünüyorum. Ardından dönecekse tekrar yoluna doğru gider diye düşünüyorum Bitcoin tarafının. Evet çok terste kaldık. Evet gerçekten kötü olaylar yaşadık. Maalesef yapabileceğimiz en iyi şey teknikten devam etmek olacak arkadaşlarım. Şu anda tekniğe bakınca da Golden Ratio Fibonacci tarafının en aşağısında bir kapanış yaptık. Haftalık baz alınca bu Golden Ratio Fibonacci tarafını arkadaşlarım neredeyse en alt ortalamasına değdik. Neredeyse. Yani buraya bile neredeyse ilk defa temas ettiğimizi görebiliyorsunuz. Tarihten beri turuncuya bu kadar yaklaşmamıştık. Yani bir şurada yaklaşmıştık zaten. Burada da boğa sezonu başlamıştı. Günümüze bakıyorum. Neredeyse temas ettik. Bu saatten sonra aşağıdaki ortalamaları hedefler mi inanın kestiremiyorum. Grafikte bu şekilde bir yapı varsa genelde yukarıya döndürüyorlar. Her grafikte bunu görebilirsiniz. Şu anda Bitcoin'de şöyle bir grafik var zaten arkadaşlarım. Bu şekilde ilerleyen bir grafik var. Normalde tekniğe göre tekrardan dönmemiz lazım. Fakat garanti konuşmuyorum sizlere. Çünkü indikatörler falan şu an her şey yanıldı. Beklentimiz bu şekilde diyelim. Başka da zaten söylenecek bir şey yok. Yani bir güzel olan şey zaten bu geldi. Bu da gelmeseydi arkadaşlarım tekrardan bırakın on beş K'yı on iki K'ya kadar bile düşürürlerdi piyasayı. Zaten bunu beklediler bir tık daha ama olmadı. Şimdi enflasyon bu şekilde geldikten sonra yedi nokta yedi geldikten sonra faiz artırımında yavaşlayacağını söylemiştik. yüzde seksen beş nokta dört oranda artık elli baz puan beklemeye başladı. Peki Powell bize ne söylemişti? Eğer enflasyon düşerse, enflasyonda bir düşüş görürsek ben de faizi yavaşlatabilirim diye aktarmıştı zaten. Şunları da eklemişti. Önceki aylarda artırdığımız faiz yavaştan etkisini göstermeye başlayacak diye düşünüyoruz dedi ve şu anda enflasyon verilerinden de Önceki faizlerin piyasaya işlediğini şu anda görebiliyoruz. Enflasyonda bir düşüş var arkadaşlarım. Bu saatte sonra yapılacak tek şey dolar endeksi izlemeye devam etmek, euro dolar izlemeye devam etmek, Bitcoin'in grafiğinde de e, direnç konumlarına dikkat etmek arkadaşlarım. Ben size söyleyeyim, haftalık kapanış çok önemli. Çünkü arkadaşlarım eğer haftalık kapanışı tekrardan on yedi bin altı yüz üzerinde kapatırsak son dibin aşağısında kapatmamış olacağız. Bu da bizi pozitifliğe götürebilir aslında. Arkadaşlarım aranızda F T X kullanan var mıydı bilmiyorum ama umarım mağdur tarafta değilsinizdir. Ama belli bir limitten paranızın çekilebildiğini biliyorum. Öyle yorumlar yazan da vardı zaten. Umarım kurtarmışsınızdır paranızı. Şu muhabbete de bir açıklık getireyim aslında. Binance'i kullanmayalım diyen arkadaşlarımız da var ya arkadaşlarım. Şimdi ben Binance'i kullanmasam hangi borsaya yatıracağım? Karşısında kim varsa batıran bir Binance'den bahsediyoruz. Yani ben gidip başka bir borsaya yatsam Binance'in onu batırmayacağı ne malum. Bunu yapabildiklerini gördük, hem de kaç kere gördük. Tam boğa başlarken bunu yaptı. Borsasını artık batırdı F T X tarafının. Bu saatte sonra F T X'i düzeltseler bile kimse ona yatırım yapacağını düşünmüyorum. Bir kere o güveni zaten kaybetti. Daha da alıcı toplayamaz diye düşünüyorum. Yani Binance'ın artık rakibi kısaca çok az kaldı. Öyle söyleyeyim sizlere. C Z tarafına bir artık el atılması gerektiğini düşünüyorsunuz arkadaşlarım. Fakat zaten bunlar Amerika tarafından gerçekleştiriliyor. Yani Amerika'nın izin vermediği zaten hiçbir şey olamaz. Amerika bunlara izin verdiği için böyle olaylar yaşandı. Ki zaten Amerika şunu söylüyordu. Kriptolara bir düzenleme getirilmesi lazım. Güvenli değiller diye uyarıp duruyordu. Bu tür olayları yaşatarak aslında ileride çok güzel bir yasa hazırlayacaklar ve kendileri diyecek ki yönetim bizde, çünkü bunlara bırakırsak sizleri batırıyorlar muhabbeti yapmaya başlayacaklar. Aslında olayı yapan ta kendileri, yani kendileri yapıyor zaten ama e, bunun kanıtı aslı olmayacaktır. Böyle bu ortamın içerisindeyiz. Soygun dönüyor arkadaşlarım kısaca. Yani bu piyasaların garantisi olmadığını biliyordum. O yüzden her zaman kenarda lütfen para tutun, ne olur ne olmaz. Parayı tabii ki boş tutun demiyorum. Bir yerden tekrar getirisi olsun o paranın ama arkadaşlarım hiçbir zaman piyasalara tam anlamıyla güvenmeyin. Bu sadece Bitcoin'de değil, diğer piyasalarda da geçerli. Zamanında iki bin krizleri oldu, emlak krizleri oldu. Böyle ortamlarda para kazanılmaya çalışıldı. Şimdi koskocaman borsa batıyor ve biz bunu düşünüyoruz. Bu saatten sonra da izlemek düşüyor aslında. Fazla yapacağınız bir şey olmasın, kafanızı karıştırır piyasa. Panikte pek bir şey yapmamaya çalışın. Çünkü ne olacağını bu saatten sonra gerçekten kimse bilmiyor. Yani normalden ben de şu cümleyi duyamazsınız, ya yukarı ya aşağı diyorlar ya arkadaşlarım. Şu anda <laughs> gerçekten öyle. E, ne söylesek boş çünkü hiçbir işe yaramaz. F T X gittiği için ne kadar mal çalındı, ne kadar mal satılabilecek, böyle pozisyonları ne kadar var bunları tam anlamıyla kestiremediğimiz için şu an risk ortamının tam içerisindeyiz aslında. Riski güzel yönetmemiz gerekiyor. Kriz ortamlarını iyi yönetmemiz gerekiyor. Biz de bunu izleyerek iyi bir şekilde yöneteceğimizi düşünüyorum. Fazla aksiyona gerek yok. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olanlar aramıza hoş geldi. Beğeni atanlara da sonsuz teşekkür ederim. Kendinize tekrardan çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.